Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe Sesi'nde yeniden birlikteyiz. Bugün on bir Şubat iki bin yirmi iki Cuma. Kanada'da gergin bekleyiş. Sinirler de gergin, sınırlar da, Ottawa halkı da. Kritik gelişmeler oluyor. Siyaseti, ticareti, parayı anlatacağım. Başkenti barındıran, Amerika ile sınır ticaretinin en önemli kapılarından birini barındıran Ontario'nun olağanüstü halini ve bunun ne demek olduğunu anlatacağım. Ee, bazı uygulamaların, özellikle de seyahat sınırlamalarının kaldırılmasına ramak kaldı. Onu da gö-, göreceksiniz. Bir de Kanada'yı gergin bekleyişe sürükleyen protestolar dünyayı nasıl ateşliyor? Çok önemli gelişmelerle İrep Çakır'la Türkçe Haberler başlıyor.
Sıcaklık, renk, kalite. Dünyanın neresinde olursanız olun, Türk halılarını sizin ayaklarınıza getirdik.
Çok sıcak bir gece yaşandı Kanada'da. Başbakan meclisteydi. Tüm muhalefetin kızgın okları altında sorulara cevap yetiştirmeye çalışıyordu. Elde ne var? Ottawa'da yaşananlar, Amerika sınır geçişlerindeki yol kapamaları, günde yalnızca sınır kapılarında yaşananlar yüzünden dört yüz milyon dolardan fazla zararla ne yapacağını şaşırmış bir Ontario ekonomisi, kilitlenen bir otomotiv sektörü var elimizde. Trudeau'nun dün öne çıkan mesajı şuydu mecliste: aynı kavramda birleşelim. İşgalcilerin işgalci olduğunu ve yasa dışında hareket ettiklerini kabul edin, bunu duyurun, yolumuza birlikte ilerleyelim. Birçok açıdan aslında yüklense de muhalefet, sonunda Muhafazakar Parti ortaya bir duruş koymak zorunda kaldı. Muhafazakar Parti'nin geçici lideri Candice Bergen, ki medyaya sızan e-postalarını hatırlayın, protestoculara evlerinize gidin diyemeyiz biz, bırakın bu Trudeau'nun sorunu olsun demişti. Hem nalına hem mıhına misali duruşunu ortaya koydu. Önce hükümete Covid kısıtlamalarının kaldırılması çağrısını yineledi. Ardından da konvoyun ve sınır geçişlerini ablukaya diye ablukaya alan diğer tüm protestocuların gösterilerini bitirip evlerine gitme zamanı geldi dedi. Evet, net bir şekilde tam bu kelimelerle. Muhalefet lideri konvoyu tutkulu, vatansever ve barışçı bir grup Kanadalı olarak tanımlamıştı. Söylemek istediğinizi söylediniz, bitirin bu işi. Bundan sonra kavgayı biz mecliste yürüteceğiz dedi. Protestoculara da şöyle seslendi.
Barikatları indirme, rahatsız edici bu eylemi sona erdirme ve birlik olma zamanı geldi. Açılmasını istediğiniz ekonomiye zarar veriyorsunuz artık. Ülkenizi sevdiğiniz ve özgürlüğünüzü geri almak istediğiniz için protesto ettiniz. Bu mesaj alındı. Artık yapılacak doğru şey bu işi bitirmeniz. Bir de Melissa Lantsman var, aynı Muhafazakar Parti'den. O da konvoyun savunucularındandı. Sınırda yaşananlar onun da tavrını değiştirdi. Sınırdaki ablukanın yasa dışı olduğunu söyledi. Sınır ve ticaret neden bu kadar önemli peki? Farkında mısınız? Paranın büyüklüğünün farkında mısınız? Ekonomiyi neden sarstığını ve neden muhafazakarlara tavrını değiştirdiğini size şöyle özetleyeyim. Pazartesiden beri kapalı olan Ambassador Bridge, Windsor ve Detroit'i bağlıyor. Otomotiv sektörü için hayati önemde. Birçok üretici, manufacturers, vardiyalarını ya azaltmak ya da kaldırmak zorunda kaldılar. Köprü çift yönlü, yani Amerika-Kanada ticaretinin yıllık yüzde otuzunun geçtiği yer. altı yüz milyar dolar taşıyor bu köprü. Ontario, Michigan eyaletleri arasındaki bu ana arteri günde sekiz binden fazla tır kullanıyor. Buradan geçemeyenler de ta yüz kilometre öteye Blue Water Bridge'e gitmek zorundalar, en azından Sarnia ve Port Huron arasında, yani Ontario, Michigan arasında. İşte bu yüzden Amerika'da devreye girdi. Dün akşamüstü Kanada'ya istersen yardım edelim, bu işi bizim için de çok huzursuzluk verici, verdi, çözmek için ne gerekiyorsa birlikte yapalım dedi Amerika İç Güvenlik Bakanlığı yetkilileri Kanada'ya. Şimdi bakın, günün en kritik gelişmesine geliyorum. Ontario Eyalet Başbakanı Ford tüm sürece damga vuracak açıklamayı yaptı ve Ontario'da olağanüstü hal ilan etti. Üstelik Muhafazakar Parti lideri Bergen protestoculara başka isim vermekten imtina ettiği halde Ford bugüne kocaman kelimelerle şöyle yazdı. Ottawa'da ve sınırda yaşananlar kuşatmadır, yasa dışı bir işgaldir dedi ve defalarca tekrar etti. Kanada bu olağanüstü hal açıklaması ve Ford'un şimdi biraz ayrıntılandıracağım cümleleri ve duruşuyla çok gergin bir bekleyişe girdi gerçekten. Sağlık ve güvenliğimize böylesine büyük bir tehdit getiren virüs bizi sürekli istemediğimiz kararlar almaya zorladı. Ancak neticede doğru kararlardı bunlar. Hastaneleri, sistemimizi korudu, daha fazla ölümü engelledi. Evet, aşı pasaportu uygulaması ve diğer tüm önlemleri geri çekeceğim. Ancak şimdi beni dinleyin diyor Ford. Sözleri şöyle: bizi Kanada yapan özgürlüklerimizdir. Barışçı protesto hakkımızdır. Ama bunun bir makul sınırı vardır. Dostlarım, ekonomimiz tehlikede. Her gün, her geçen gün yedi yüz milyon dolar kaybediyoruz. Yüz binlerce Ontaryolu, özellikle otomotiv sektöründe, sektöründekiler huzursuz, işlerin ilerlemesini bekliyorlar.
Bu sınır bizim yaşam damarımız. Protesto hakkını sonuna kadar savunuyorum ancak yaşam damarımızı kimsenin kesmesine izin vermeyeceğim. Artık Ottawa'da yaşanan bir kuşat, kuşatmadır, yasa dışı bir işgaldir. Barışçı protestolarını yapıp geri dönenler, sizleri duyduk, kalanlara sesleniyorum. Siz milyonluk bir kenti rehin aldınız, bunu siyasi bir gündeme döndürmeyin. Elbette siyasi duruşunuzu ortaya koyma hakkınız var hala ama yüz binlerce kişinin ekmeğiyle oynayamazsınız. Ottawa halkının huzur içinde yaşamasını engelleyemezsiniz. Evinize dönün. Çocuklarınızı da alıp evinize dönün. I urge you dedi Ford. Size ısrarla evinize dönmenizi söylüyorum. Peki ya dönmezlerse ne olacak? İşte olağanüstü hal ilanı aslında buna cevap. Ben polise ne yapacağını söyleyemem ama ben yasa yapar, yasa koyarım ortaya diyor Ford. Evlerine dönmeyenler için ciddi yaptırımlarla karşılaşacaklarını söylüyor. Zaten konvoyun fonunu kestik ki bunun detayını biraz sonra anlatacağım. Daha da fazlasını yapacağız. Yaşamın akışını, sınır geçişlerini engelleyen herkese, her aracı, herkesi ve her aracı cezalandıracağız. Bin dolar ceza, bir yıla kadar hapis, bunların hepsini göze alın. Ford, Ottawa'yı ve Ambassador Bridge'i kuşatmadan kurtaracağız diyor. Çok önemli bir dönemeç bu Kanada için. Çok önemli bir an ve Ford diyor ki dünya bizi izliyor ve Kanadalı olmayan bir Kanada görüyor dünya. Bunu düzeltmek zorundayız. Bölünmüşlüğü ortadan kaldıracağız. Otomotiv endüstrisini kurtarmak için ne gerekiyorsa yapacağım, kuşkunuz olmasın. İşgal sona erecek. Tanrı Ontario halkını korusun. Sağlam bir konuşma değil mi? Böyle sert kelimeleri kullandı. Sonunda da kameraya kurbanlık koyun gibi baktı. Please go home dedi. Lütfen evinize dönün. Ah, işte bu bekleyişte, gerginlikte şimdi Kanada ama bir bekleyiş daha var. Bir beklenti var aslında. Tüm kısıtlamaların, özellikle de seyahat kısıtlamalarının kaldırılması yönünde büyük bir beklenti ve bekleyiş başladı Kanada'da. Bakın görünen o ki giriş testini kaldırmaya ramak kaldı. Muhafazakar lider Bergen Trudeau'ya madem bilimi öne koydun hep, şimdi de bilimi dinle. Bilim sen istedikçe masaya konan bir tabak değil ki diye seslendi. Dünya Sağlık Örgütü'nün son tavsiyeleri var bu seslenişin ardında. Dünya Sağlık Örgütü üye üye ülkeleri uluslararası seyahat yasaklarının kaldırılması ya da gevşetilmesine çağırıyor. Sağlık Bakanı Duclos, Doktor Tem'den haber bekliyor bu sırada tüm bu gelişmeler için. Tam ve tam bu sırada da sağlık lobisi devreye girdi. Tüm pandemi sürecinde göz önünde olan, fikirlerini kamuoyuyla açık açık paylaşma şansı olan iki doktor vardı. Doktor Zain Chagla ve Doktor Dominic Mert. Yanlarına dün Tourism Industry Association of Canada'yı, yani Kanada Turizm Birliği'ni alarak Uluslararası Toronto Havalimanı'nda bir basın toplantısı düzenlediler.
Uçuş öncesi testinin artık gereksizliğini anlattılar. Kanada'ya girişte yapılan ve milyonlarca dolara mal olan, bizim vergi mükelleflerinin milyonlarca dolarına mal olan bu testin gereksizliğini anlattılar. Ve bu ziyana bir son verin dediler. Bakın birkaç hafta kaldı. Bu baskıya daha fazla dayanabileceğini sanmıyorum hükümetin. Ve hemen bir başka gerginliğe geçiyorum. Bakın Amerika'nın bu duruma dahli yalnızca köprüyle sınırlı değil. Milyonlarca dolarlık GoFundMe hikayesi var, konuştuk biliyorsunuz. Bunun devamı var. Amerika'daki bazı cumhuriyetçiler konvoyu fonlayan GoFundMe kampanyasının durdurulmasına tepki gösterdi. GoFundMe'yi şöyle tırnak içinde komünist ilan ettiler. Teksas savcısı bir tweet attı ve ben bu davanın peşini bırakmayacağım, bağış yapan Teksaslıların hakkını sonuna kadar arayacağım dedi. Bizim Kamu, Kamu Güvenliği Bakanı Mendicino çok kızdı. Bizim Kanada'da nasıl yaşayacağımız Teksas savcısını ilgilendirmez. Biz Kanadalıyız, kendi yasalarımız var, onlara uyarız dedi. Ancak GoFundMe hikayesi bu kadar değil, size aktaracağım. GoFundMe kampanyayı on milyon dolardayken durdurmuştu. Ancak protesto organizatörleri hemen yeni bir fon kaynağı devreye soktular. Give, Send, Go. Christian Fundraising olarak geçiyor bu şirket. Geçen cumadan, cumadan bugüne kadar doksan bir bin bağışçıdan sekiz nokta iki milyon dolar da Give, Send, Go topladı. Hadi buyurun bakalım. Bir de Adopt a Trucker, bir tırcıyı evlat edin kampanyası açıldı. O da yedi bin bağışçıdan altı yüz kırk dört bin doları havuza aldı bile. Ontario Üst Mahkemesi ben şu anda bu yayını yaparken bu yeni kampanyalarda toplanan paraların dondurulmasına karar vermek üzere toplanıyor. Bunu Ford hükümeti talep etti üst mahkemeden. Ceza kanununa dayanarak bu paraların dağıtımı dondurulsun diyor Ford hükümeti. Bakalım mahkeme ne diyecek? Aa, bu arada dünyanın gözü gerçekten Kanada'nın üzerinde. Özgürlük konvoyu çok ilham verici oldu. Finlandiya'nın başkenti Helsinki ve Hollanda'da benzer protestoları gördük önce. Yeni Zelanda Wellington'da parlamento binası önündeki gösterilerde yüzden fazla kişi gözaltına alındı dün. Ottawa'dan fazla. <laughs> Ottawa'dan, evet. Ama onlar da aynı Ottawa gibi çadırlar kurdular, ana yolları kapattılar, meclis binaları çevresinde. Başbakan Jacinda Ardern, siz çoğunluğu temsil etmiyorsunuz, haydi gidin artık dedi. Gitmediler. Yeni Zelanda en sıkı aşı zorunluluğu uygulayan ülkelerden biri, düşünün. İki kamuoyu araştırması yapılmış, halkın yüzde yetmişi yasakları ve uygulamaları destekliyormuş. Aşı olabilenlerin yüzde doksan dördü zaten aşılıymış Yeni Zelanda'da. Pandeminin başından beri sadece elli üç ölüm kayda geçmiş ve şimdi ayakta Yeni Zelanda. Avustralya'da özgürlük konvoyu ise başkent Canberra'da on ikinci gününde. Bu arada Paris ve Brüksel alarmda, gerçek alarmda, kente göstericileri almamak ve konvoyların girişini engellemek için plan yapılıyor.
Amerika'da pazar günü Super Bowl öncesinde benzer bir hareketlilik bekliyor. Önlemler alınıyor. Bu protestoların çoğu Facebook'ta örgütleniyorlar. Bir Fransız Facebook grubu var. Bakın, Paris'e ulaşacak konvoy için üç yüz binden fazla kişi var bu Facebook grubunda. Bu arada aşırı sağ gruplar arasında özellikle popüler olan bir Telegram uygulaması var. O da Avrupa'daki konvoyun organize edildiği bir mecra. İşte şimdi tüm bu gösteriler Kanada'da hiç olmamış olsa, başka ülkelerde başlamış ve ciddi boyutlara gelmiş olsa Trudeau çıkıp birçok defa yaptığı gibi dinlemek lazım, uzlaşma yolu olmalı, diyalog, diyalog derdi. Ama iş Kanada'ya ve kendine gelince bu diyalog dilinden çok uzakta hala ve bunu da kaydetmemek mümkün değil. Ama işte şimdi tüm bu gelişmelerle Kanada gerçekten gergin bir bekleyişte ve böylece haberler de artacak. Ee, evet, yeniden görüşünceye kadar. Ya var aslında çok güzel kenara koyduğum başka haberlerde ama uzatmayayım diye bunlarla veriyorum. Olsun, bir sonraki turda olsun onlar da. Yeniden görüşünceye kadar Türkçe haberlerin gücü adına hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.